Boynuma saplanmış partikülleri, o geçen kara günlerin. Dolanır dara düğümlenir, hep içimde bir şeyler sana sürüklenir. Dilerdim sarar göğün bizi ki destanlar masallar sana büyülenir. Bir şenlikte içinde yaşadık ölüm, eminim gözümle gördüm. Onlarca sayfa yazılmış çizilmiş okursan fayda. Dönülmez yoldan yüzyıllık yalnızlık, yüzyıllık ikrar ki ne paklar bizi bul kim bizi saklar. Yüzyıllık endişe, yüzyıllık hıştan karardım kaldım bir güneşti söndü, eminim gözümle gördüm. Bir kötü haberdi sanki dün gibiydi, ne desem olmaz. Herkesin hakkıydı gönlünce yaşamak, özgürce solmak. Öylece kalmıştım bir parça ümitti gelmedin asla. Bir ağaçtı altında bekledim söğüt, eminim gözümle gördüm. Düşersen düştün, yalnızsın seyrinde üşürsen üşü. Kenarda çürü, görmemiş kimse bir kimliksiz yüzün. Bu kanlı düğün, gezdim bir dolandım nehrinde yüzdüm. Bu dünya müşkül, eminim gözümle gördüm. Düşersen düştün, yalnızsın seyrinde üşürsen üşü. Kenarda çürü, görmemiş kimse bir kimliksiz yüzün. Bu kanlı düğün, gezdim bir dolandım nehrinde yüzdüm. Bu dünya müşkül, eminim gözümle gördüm.